Neden Sultan Abdülhamid Han'a Kızıl Sultan diyorlardı? Yoksa diktatör olduğu için mi? Yoksa kendisine yapılan suikastı yapan kişiyi canını bağışladığı için mi? Yoksa Yahudileri zulümden kurtardığı için mi Kızıl Sultan mı oldu?
Vakit gelecek elbet. Gam vakti de bitecek. Elem zamanı da geçecek. Matem saati de silinip gidecek. Bir rüzgar çıkacak. Kirli hesaplar, çıkarcı fikirler, haris kalpler. O rüzgarda savrulup gidecek.
Osmanlı İmparatorluğu'nun zor dönemlerinde otuz üç yıl tahtta kalan Sultan Abdülhamid Han, halkın onca iyilik yapan Sultan Abdülhamid Han, gençleri iyi öğrensin diye yurt dışına bile gönderdi ve hepsi ona karşı muhalif oldu. Payitahta ilim öğrensinler diye açılan mehtaplar, kız çocukları için açılan okullar, yabancı dil öğrensinler diye açılan okullar. En çok iftiraya uğrayan Sultan Abdülhamid Han atıldığı iftiralara rağmen hiçbir habercilere zulüm bile etmedi. Şimdiki günümüzde bir milletvekiline iftira atılsa ortalık ayağa kalkardı. Ama o koskoca Sultan Abdülhamid aldırış bile etmedi. Ermeni, Hristiyan, Yahudi, Kürt, Laz, Çerkez ve onca inanca sahip olan her ırktan insana özgür bir şekilde yaşamalar için bir düzen kurdu Sultan Abdülhamid Han. Kimseyi kimseye ayırmadı veya düşman etirmedi ve herkese eşit bir şekilde davrandı. Sultan Abdülhamid Han'ı yalnızlığa mahkum ettiler. Çaycısı bile ajan çıktı. En güvendiği paşalarından bile darbe yiyen Abdülhamid onlara şans bile tanıdı. Belki merhamete gelirler de akılları başına gelir, vicdanları sızlar diye affetti. Ama yeniden ona ihanet ettiler.
İçinde devlete ihanet içeren kelleler ibreti alem için kesilip kanlarıyla toprak sulanmadıkça ihanet bitmez. Abdülhamit Han.
Yahudileri kendi toprağına yerleştirip onlara tedavi, yemek, su ve kalacak evler sağladı. Theodor Herzl, Yahudilerin isyan etmesi için uğraşan, Sultan Abdülhamid Han'a onca hakkında yalan haber yazan gazeteci Theodor Herzl. Sultan Abdülhamid Han'ın karşısına çıkıp Filistin topraklarını isteyen de Theodor Herzl'dir. Sultan Abdülhamid Han'dan aldığı cevap şu şekil olmuştur.
Bir yurtları olsun.
Ben yaşadığım sürece böyle bir devlet kurulmayacak. Buna mani olacağım. Yıkıl!
Sultan Abdülhamid Han sürgün edildikten sonra Selahaddin Eyyubi fethettiği Filistin toprağını Osmanlı'dan ayrıldıktan sonra Yahudiler Filistin'e yerleşti ve İsrail kurdu.
Bütün hakkım bu millete helal olsun. Tek üzüntüm, bütün hizmetlerime çarşaf çektiler. Tek üzüntüm, yaptığım hizmetlerin gün gelir de unutulur olması. Unutmasınlar olur mu? Her ne yaptıysam milletim için yaptım. Huzur içinde bir millet görebilmek için. Milletim refah içinde yaşasın diye. Unutmasınlar olur mu?
İnşallah unutulmayacak.
Saliha Sultan'ı çağırınız. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Allahu Ekber.
Böyle videoları devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Abone olarak bana destek verebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim.